Evet, merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Küçüksu Kasrı'ndayız. Anadolu Hisarı. Kefallarımız var. Burada ekmek atıyoruz. Bunlar da gelip yiyorlar. Bunların tabii bir özelliği var. Denizi temizliyorlar.
Ha, öyleymiş ya.
Yani bizim pislettiğimiz diyeyim, açıkça konuşayım. Denizi bunlar temizliyor. Burada da Hasan Bey var. Onlar da seviyor.
Bizim evlatlarımız bunlar. <laughs>
Aynen. Evet. Yani bunlar da burada bakıyor tabii. Personel buranın müdürü. Evet, görmek isteyenler olursa da YouTube'a
Bak hiçbir şey kalmadı. Hemen temizlediler.
adres gösteririz. Sıkıntı yok. Atarız. Manzarası çok güzel buranın. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü karşımızda. Anadolu Hisarı karşımızda. Arka tarafımızda diyelim. Surlar var. Surları görüyorsunuz. Evet. Ekmekler bitti. Hepsi de dağılmaya başladı.
Nere?
Bizi takip edin.
Nere?
Güzel yurdum Anadolu'm diyoruz. Abone olmayı unutmayın.
He. Çayır mı? Çayır. Sahildeki mi Beykoz Korusu mu? Ha, Beykoz Korusu.
Evet, denizin güzelliği, sahile vurması. Görüntü çok güzel.
Evet, buraları gelip görmeniz lazım. Tavsiye ediyorum. Harika yerler. Belediyenin ücret konusunda derseniz çok pahalı değil. Özel gibi değil. Yani ailecek oturacak yerler var. Şimdi güzel yerler de var ama aile olduğu için onlara tarafı pek çekmek istemiyorum. Rahatsız olan insanlar var. Olabilir diye düşünüyorum. Evet, buradan çok güzel bir görüntü aldık. Önceden ücretsizdi bura. Şimdi ücretli olmuş. İçine girip gezebiliyorsunuz. Sahile sıfır bilmeyenler için.
Bak kırma dalı sen.
İndir biraz.
Şuraya gel, şuraya.
Oraya gel
Ya ayağıma basma lan. Oğlum kırma dalı.
Tamam baba, buradan nasıl alayım? Bu dal var
Ya dur sen becere.
Şuradan köprünün güzelliği, doğanın güzelliği, bu tarafta da denizin güzelliği.
Evet, burada da bir güzellik var. Burası neresi? KÜÇÜKSU Kasrı. Ay, çok da kibarsın. Kızımızı da tanıtalım dedik ama çok kibar çıktı. Evet, burada da karabataklar var. Bizi gördüler, uçtular tabii. Bu da harika bir yer. Yani gelmenizi, görmenizi tavsiye ederim. Harika yerler. Biraz kalabalık ama hafta sonu 60 olanlar gelip görebilir. Karşıda köprü var. FSM Köprüsü. Bu tarafta da birinci köprü var.
Hadi şimdi oradan millet görecek sizi, niye onlar geçiyor, niye geçmiyor?
Evet, biz bugün torpilliyiz. Hasan Bey gezdiriyor bizi bugün. Buranın genel müdürü. Normalde ücretli buralar.
Geçen yenge geldi, arabayı görmesem tanımıyorum.
Evet, sesini de duyuyorsunuz. Bu tarafı da şöyle alayım.
Geçebilir miyiz ya?
Evet, manzarayı görüyorsunuz. Mükemmel bir manzarası var. Harika bir manzarası var. Hop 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 hop. <laughs> Yakaladım seni. Evet, sırada da aileler var.
15 mi oldu? 25 mi oldu? Beyda bunlardan istersen keseriz.
Evet ya, çok güzel oluyor.
Aha. Ama gerçi millet gördü mü de talan ediyor millet ya.
Oha şuna bak. Beyda abla.
Hasan Bey.
Merhaba.
Evet, müdürümüz gezdiriyor bugün sağ olsun. Ama güzel bir video olacak. Biraz bunun dakikası fazla olacak ama bence seyretmeye değer.
Gelin gelin.
Evet, burada bir şey yakaladım. Hop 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 hop. <laughs> Koşuyor. Evet, burada da güzellik var. Sanki bize küstü gibi. Rüzgar çıktı ya, o tarafa gidiyor. Evet, bunların da ayrı bir güzelliği var. Hop. Biraz yüksekte. Böyle önemli önemli. Evet, sahille denizin birleştiği bir yer. Bu taraf sahil. Bunlar da lavanta. Denizin kenarında ne işi var diyeceksiniz ama dikmişler. Bunlar da olmuş. Evet, lavantaları görüyorsunuz. Tabii şöyle gölgem. <laughs> Anlatmaya gerek yok. Manzara zaten görünüyor.
Sakarlığım çıktı ya.
Evet, bu da büyük yük gemisi geçiyor.